Herkese merhaba. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz çantanın yapılışını anlatıyor olacağım. Çantamız inanın çok kolay. Örgüye yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği, tamamlayabileceği bir çanta oldu. Çantamıza ilk olarak şu arka bölümü örmek ile başlıyoruz. Arka tarafı örüyoruz. Daha sonrasında taban bölümü örüyoruz. Daha sonrasında çantamızın ön bölümünü örüp çantayı tamamlıyoruz. Kapak bölümünü yine aynı şekilde bakın şuradan göstereyim. Devamı şeklinde örüp tamamlıyoruz. En son askımı da bu şekilde örüp şu kancalar sayesinde, aparatlar sayesinde çantamı sabitleyip tamamladım. Çantamın ağız kısmına bir tane çıt çıtımı yerleştirip bu şekilde diktim. İç kısmına astarlama yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz ama bence bu model için astara gerek yok. Çünkü kullanmış olduğumuz ip ve modele göre astarsız kullanışlı olacaktır. Bitmiş halinin ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Ama bakın şöyle yan kenarı katlı bir şekilde nasıl kullanacaksak o şekilde bitmiş halinin ölçüsünden bahsedeceğim. Bakın şöyle baktığımızda 24 santim. Şöyle şuradan da bir boy vermek istiyorum. Hatta şuradan ölçelim. Buradan da 17 santim uzunluğunda da bir boy örmüş oldum. Kendi zevkinize göre ayarlamalar tabii ki de yapabilirsiniz. Bu çanta modeli için bu şekilde iki renk tercih ettim. Siz dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle kullanmış olduğum iplerden bahsetmek istiyorum. Polyester makrome ipi kullandım. Soft, yumuşak olanlardan kullandım. Siz dilerseniz başka yapıda iplerde tercih edebilirsiniz. Bu model için kahve ipimin tamamını bir yumak kullandım. Açık bu kahve ipimden de çok az kullandım. Zaten görüyorsunuz kapak için kullandım. Yani ipiniz artıyor. Ama dediğim gibi kahve tam yeterli gelecektir bir yumak. Bence kullanışlı minik yazlık bir çanta elde etmiş olduk. Evet, videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Tıklayarak beni oradan takip edebilir, yaptıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi çantamızın yapılışına geçelim. İlk olarak iplerimden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde bu çanta modeli için iki renk tercih ettim ben. Siz dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz. Şöyle ipim soft makrome ipi olarak geçiyor. İplerime uygun olarak da 4 milimli tığımı kullanacağım. Şimdi burada çantamıza ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Şu koyu kahve ipimi şöyle örmek ile başlayacağım. İpimi parmağıma doladım. Burada toplam olarak 42 tane zincirimi çekeceğim. Bakın 1, 2, 3. Zincirimi gösterdiğim şekilde tamamladım. 42 tane zincirimizi çektik. Şimdi bu çekmiş olduğum zincirin santim ölçüsünden bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle baktığımızda 25 santim uzunluğunda bir zincirimiz var. Bu çantamızın enini belirleyecek. Şimdi zincirimi şöyle tersine çeviriyorum. Bakın arkada şöyle tek ipimiz var.
Hemen şuraya batıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Yanına geçiyorum. Yandaki zincirin bakın arkadaki şu ipine batırıyoruz. Çevirdikten sonra bir sık iğne. Hemen yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne. Yanına geçtim. Bakın arkadaki şu ipine batıyorum. Çevirdikten sonra bir tane sık iğne. Bakın görüntüsü bu şekilde olacak. Gayet güzel görünüyor. Şimdi devam ediyorum. Yandaki hemen zincirin şöyle arkasına batıyorum yine. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne. Şimdi sıra sonuna gelene kadar her bir zincirimizi bakın çevirdikten sonra oluşan şu topçuklara batıp sıra sonuna kadar tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Zincirlerimin her birine birer tane sık iğnemi yaptım ve sıramı tamamladım. Şimdi burası önemli. Şu son ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın şu kısa kalan ipimiz var ya, daha temiz bir görüntü için şu tığımızda bakın şurada iki tane ipimiz var. Tığımı aradan yerleştiriyorum. Bu ipimi şöyle kısa kalan ipimi içeriye doğru şöyle çekiyorum. Bakın bunu örerken içeriden yürüteceğim ve daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz burada. Şimdi sıra sonunda bir tane zincirimizi çekip örgümüzü çeviriyoruz. Hemen bu zincir çektiğim noktanın dibine değil. Bakın dibi burası. Dibini karıştırıyorsanız zincirinizi şöyle yukarıya doğru dik tutun. Bakın zincirin dibi burası. Bunun yanına batıyoruz. Yandaki sık iğnenin tepesine battım, bir sık iğne. Yanına geçtim, bir sık iğne. Yanına geçiyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıyorum ve sık iğnemi örüyorum. Şimdi çantamızı belirli bir boya gelene kadar bu şekilde sık iğne halinde öreceğiz. Sıra sonları yine burada yapmış olduğumuz gibi olacak. Bir tane zincirimi çekip örgümü çevireceğim ve tekrardan sık iğne halinde öreceğim. Burada farklı bir detay yok. Hep sık iğne halinde belirli bir boya gelene kadar örüp tamamlıyoruz. Gösterdiğim şekilde parçayı örüp tamamladım. Şimdi burada santim ölçüsü ve sıra sayısı olarak da vermek istiyorum. Bakın dümdüz şöyle baktığımızda 14 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Zaten en olarak da 25 santim vardı bu şekilde. Şimdi buranın sıra sayısı olarak da bakın şuradan itibaren kaç sıra ördüm. Toplam olarak da 24 sıra boyunca örüp tamamlamış oldum. Şimdi sıramızın başında ve sonunda boşluklar oluşturacağız. Bunu nasıl yapacağım? Yine sıra sonuna geldikten sonra bir tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Şimdi burada 5 tane ilmeğimi ip kaydırma, ip yürütme yapacağım. Şimdi bu zinciri 1 olarak kabul ediyorum. 1, yanındaki sık iğnenin tepesine battım, ipimi kaydırdım.
2, yanına geçtim, ipimi kaydırdım. 3, yanına geçtim, ipimi kaydırdım. 4, yanına geçtim, ipimi şu şekilde kaydırdım. 5 tane ilmeğimi, bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi bu şekilde ip yürütmemizi yapmış olduk. Şimdi devam ediyorum. Sıra sonundaki 5 ilmeğim kalana kadar bakın her bir sık iğnenin tepesine yine sık iğne örüyoruz. Farklı bir şey yok. Dediğim gibi sıra sonunda 5 ilmeğimiz kalana kadar sık iğnelerimizi örüp sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın gösterdiğim şekilde hep sık iğne halinde tamamladım. Sıra sonuna geldiğimizde 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane burada ilmeğimizi bıraktık. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen yine zincir çektiğim bu dibine değil, yanındaki sık iğnenin şu tepesine battım, bir sık iğne. Yanına geçtim, bir sık iğne. Yanına geçiyorum, bir tane sık iğnemi örüyorum. Şimdi bu eksiltme yaptığımız bu bölümü komple bakın yine aynı şekilde öreceğiz. Şöyle göstereyim. Şu sıra sonuna kadar geleceğim. Bakın burayı örmüyoruz, burayı örmüyoruz. Buralarda eksiltmemizi yaptık, boşluğumuzu bıraktık. Bakın iki parmak genişliğinde boşluğumuzu bırakmış olduk. Şimdi bu eksiltme yaptığım bu noktayı şöyle yukarıya doğru yine sık iğne halinde öreceğim. Kafa karışıklığı olmasın, bir sıra yine birlikte örelim. Sıra sonuna kadar sık iğne halinde burayı tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Bakın sıra sonundaki şu eksiltme yaptığımız 5 ilmeğe dokunmadım. Şimdi yine burada yapmış olduğumuz gibi bir tane zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Yine zincir çektiğim bu dip noktasına değil, yanındaki sık iğnenin tepesine battım. Bir sık iğne, yanına geçtim, bir sık iğne, yanına geçtim, bir tane sık iğne şeklinde yine her bir sık iğnenin tepesine birer defa batıp sık iğnemizi örüyoruz. Farklı bir şey yok. Dediğim gibi şuralar hariç orta bölümü uzunca bir parça örüp sıralarımızı tamamlayalım. Gösterdiğim şekilde bakın orta kısmını da örüp tamamladım. Toplam olarak 10 sıra ördüm. Şuradan itibaren saydığımızda toplam olarak 10 sıra. Şimdi santim ölçülerinden de bahsetmek istiyorum. Şöyle en olarak baktığımızda 21 santim. Şöyle boy olarak baktığımızda ise 6 santim uzunluğunda da bir boy örmüş oldum. Şimdi burada eksiltme yaptığımız şuradaki 5 ilmeklerimizi tekrardan ekleyeceğiz ve yukarıya doğru yine aynı şekilde bu parçadan örmüş olacağız. Şimdi sıramızı tamamladıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Bir tane de dönüş için çekiyorum. 6. Örgümü çeviriyorum. Hemen yandaki zincirin tepesine battım. Bir sık iğne.
Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi örüyorum. Bakın bu şekilde sık iğnelerimizi yine aynı mantıkla örüyoruz. Eksiltme yaptığımız noktayı bakın burada tekrardan arttırmış olduk. Şimdi yine her bir sık iğnenin tepesine birer defa batacağım ve sık iğnemi öreceğim. Sıra sonunda yine zincirimizi çekeceğiz. Geçtim bir sık iğne. Yandaki sık iğnenin tepesine batıp bir tane sık iğnemi ördüm. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğne halinde gelelim. Gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, bir tane de dönüş için 6. zincirimi çekip örgümü çeviriyorum. Hemen yandaki zincirin tepesine batıp bir sık iğne, yandaki zincirin tepesine batıp bir sık iğne, yanına geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın zincirimizi de sık iğne ile dolduruyoruz. Yanına geçtim bir sık iğne. Şimdi zincirimi tamamladım. Şimdi her bir sık iğnenin tepesine yine birer defa batıp sık iğnelerimi örüyorum. Şimdi ilk yaptığım gibi devam edeceğim. Burada artık farklı bir şey yok. Yine sık iğne halinde devam ediyoruz. Bakın burayı burayla eşitledim. Burayı yine burayla eşitledik. Eksiltme yaptığımız noktalara tekrardan zincirimizi çektik ve tamamladık. Şimdi burada kaç sıra ördüyseniz aynı o şekilde santim ve sıra sayısı burayı tamamlayıp geleceğim. Yukarıya doğru sık iğne halinde örüp parçayı tamamlıyoruz. Şimdi gösterdiğim şekilde diğer parçayı da örüp tamamladık. Yine diğer tarafıyla aynı eşit sayıda 24 sıra boyunca ördüm. Santim ölçüleri de aynı. Şimdi buranın komple bir ölçüsünü vermek istiyorum. Şimdi farklı yapıda bir ip kullanıyorsanız diye şöyle baktığımızda 34 santim uzunluğunda bir boy örmüş olduk. Bakın şöyle komple 34 santim. Şimdi ben çantamın kapak bölümünü farklı renkte yapacağım için burada artık ipimi kesiyorum. Şimdi kapak için bu ipimi kullanacağım. Farklı renkte dediğim gibi siz aynı renkte devam etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Buradan sayıyoruz bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğne saydım ve 7.'nin tepesine yer belirleyicimi şöyle yerleştiriyorum. Aynı şekilde bu taraftan da sayıyoruz 7 ilmeğimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. sık iğnenin tepesine yer belirleyicimi yerleştirdim. Ve şu arada kalan ilmeklerimizi kapak için örmeye başlayacağız. Bir tane zincirimi çektim. Hemen bakın 7. şu işaretlediğim noktanın yanındaki sık iğnenin tepesine battım. İlerlerken şu kısa kalan ipimi de yürüteceğim. Bir tane sık iğne ördüm. Yanına geçtim bir sık iğne, yanına geçtim bir tane sık iğne.
Şeklinde devam ediyorum. İşaretlediğim diğer yer belirleyicisine gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın farklı bir şey yapmıyoruz. Her birine birer defa batıp sık iğnelerimizi örelim sıra sonuna gelene kadar. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın yer belirleyicimin hemen önündeki ilmeğe de sık iğnemi yaptım. Sıra sonunda bir tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Hemen bakın çevirdikten sonra yine dip noktasına batmıyorum zincirin. Hemen yanındaki sık iğneye battım. Bir tane sık iğnemi ördüm. Bu şekilde devam edeceğim. Kapağı belirli bir boya gelene kadar sık iğne halinde öreceğiz. Bakın yine devam ediyorum. Farklı bir şey yapmıyoruz. Sık iğne halinde burayı biraz öreceğim. Yine en son kaç santim uzunluğunda ördüm. Fikir olması açısından söylerim. Belirli bir boya gelene kadar burayı sık iğne halinde örüp tamamlıyoruz. Gösterdiğim şekilde kapak bölümünü de istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Şimdi burada yine santim ölçüsü vermek istiyorum. Bakın şöyle baktığımızda 6 santim uzunluğunda bir boy ördüm. Sıra sayısı olarak da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra boyunca ördüm. Yeterli geldi. Şimdi eksiltmelerimizi yapacağız. Bakın şöyle katlayıp dikeceğimiz için şu kapak bölümünün şurada hafif bir eksiltme yapmak istiyorum. O yüzden şimdi sıra sonuna geldikten sonra burada bir tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Hemen eksiltmelerimize burada başlıyoruz. Zincir çektiğim noktanın dibine değil, yanındaki sık iğneye battım, ilmeğimi çıkardım, tığımın üstünde tutuyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine battım, ilmeğimi çıkardım, tığımın üstünde tutup 3 ipimi aynı anda çıkıyorum. Bir tane eksiltmemi yaptım. Şimdi devam ediyorum. Yine birer tane batıp her birine sık iğnelerimizi örüyoruz. Sıra sonunda yine eksiltmemizi yapacağız. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar dümdüz ilerleyelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bakın burada 1, 2 tane ilmeğim var. Tığımda da bir tane ipim var. Şimdi sıradakinin tepesine battım. Bir ilmek çıkardım. Şimdi sıra sonuna da batıp bir ilmek çıkardım. Tığımda 3 tane ipim var. Hepsini tek seferde toplayıp eksiltmemizi yapıyoruz. Şimdi bir tane zincirimi çektim. Örgümü çeviriyorum. Yine eksiltmelerimizi yapacağız. Bakın zincir çektiğim noktanın dibi burası. Oraya batmıyorum. Yanındaki sık iğneden ilmek çıkardım. Yanına geçtim, ilmek çıkardım. Tığımdaki 3 ipi aynı anda örerek eksiltmemizi yapıyoruz. Yine şimdi sıra sonuna gelene kadar her bir sık iğneye birer defa batıyoruz. Ve bu şekilde sıra sonunda yine 3 ilmeğimiz kalana kadar sık iğne halinde devam ediyoruz.
Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda bakın yine tığımda bir tane ilmeğim var. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir ip çıkardım. Yanına geçtim. İlmeğin tepesine batıp yine ipimi çıkardım. Tığımda 3 tane ipim var. Tek seferde topladım. Eksiltmemi yaptım. Bir tane de zincirimi çektim. Yine örgümü tersine çeviriyorum. Bakın yine aynı şekilde eksiltmelerimizi sıranın başında ve sonunda yapıp burayı istediğimiz ovalliğe verene kadar devam ediyoruz. Gösterdiğim şekilde eksiltmelerimi de tamamladım ve kapak bölümünde bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi buranın da santim ölçüsünü vermek istiyorum. Bakın şöyle geniş kenardan en olarak baktığımızda 17 santim, şöyle boy olarak eksiltmeler dahil 10 santim uzunluğunda bir boy örmüş olduk. Yeterli geldi. Şimdi burada artık kapak bölümümüzü tamamlayacağız ve şu şekilde yapacağız. Son noktaya geldikten sonra bir tane zincirimi çektim ve bu ilmeğimi bakın şöyle uzunca açtım. Çantamı şöyle bu halkanın içerisinden, son ilmeğimin içerisinden geçirdim. Şöyle ilmeğimi kapatıyorum. Bakın şimdi burada ip bağlantısı yapmamak için burada ters sık iğneler öreceğiz ve kapağımızın daha düzgün durmasını sağlayacağız. O yüzden bakın ip bağlantısı olmasın diye şu ipimizi kesmiyoruz. Şu fazla kalan, şu arkada bırakacağımız ipi örerken gizleyeceğiz. Şöyle ipimi çekiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Dediğim gibi ipimizi ilerlerken arkadan yürütme yapacağım. Şimdi bakın geriye dönüyorum. Şöyle geriye döndüm. Hemen şuradaki noktaya batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Geriye dönüyorum. Şu kısa arkadaki ipi de yürütüyorum. Bir sık iğne yaptım. Geriye döndüm. Bakın hep ters sık iğne. Arkaya doğru batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. İpi de kontrol ediyorum ki hani alıp almadığıma bakıyorum. Şimdi hemen yanına geçtim. Bir sık iğne yaptım. Yanına geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanına geçtim. Bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde ters sık iğnelerle dolduracağız çantamızın kapak bölümünü. Bakın bu şekilde etrafından dolanacağım. Şu noktaya gelene kadar devam edeceğim. Hemen yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Hemen şuradan zaten kendini belli ediyor nereye batacağınız. Hemen yanına geçtim. Bir tane sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne.
Şimdi gösterdiğim şekilde komple kapak bölümünün etrafından ters sık iğne yapıp şu noktaya kadar gelelim. Gösterdiğim şekilde kapak bölümünün de ters sık iğnesini yapıp tamamladım. Burada en son son sık iğneye de battım. Ters sık iğnemi yaptım. Bir tane zincirimi çekiyorum ve şöyle ipimi yeteri uzunlukta kesip çantamı kapak bölümünde tamamlamış oldum. Şimdi artık buradaki yer belirleyicileriyle ihtiyacımız yok. Bunları da çıkartıyorum. Şu kısa kalan ipimizi şöyle çekiyorum bakın. Bu kısa kalan ipimi de ilmek aralarından yürütüp iyice yok edeceğim. Bakın şöyle ilmek tepelerine batıyorum. Artık kısa kalan ipimi de kesiyorum. Şimdi çantamızı bu şekilde tamamladıktan sonra sıra geldi dikiş bölümlerini yapmaya. Şimdi çantamızı artık katlayıp çanta formunu vereceğiz. Şöyle yün iğnesine ipimizi yerleştiriyoruz. Şimdi burada bakın burası çantamın dış yüzü. İlmeklerden anlayabilirsiniz. Şöyle baktığımızda burası çantamızın iç yüzü. Şimdi iç yüzünden dikeceğiz ki daha sonrasında çantamızı çevireceğiz. Şöyle çantayı ikiye katlıyorum. İlk olarak şu kenar bölümünü dikeceğim. Buraya geldikten sonra şu taban bölümüne şöyle yapıp bu açık kalan bölümü dikeceğim. Birlikte başlayalım. Şimdi çantamın iç yüzünden birleştirmeye başlayacağım. Ayırmış olduğum ipimi iğneme yerleştirdikten sonra bakın şöyle kenarlarından birleştirmeye başlıyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum, dikiyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum, birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıp birleştiriyorum. Şimdi hep aynı şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz ve bu şekilde birleştirmemizi tamamlamış olacağız. Sıra sonuna kadar geldim. Birleştirmeyi tamamladım. Şimdi taban noktasını bakın şöyle ikiye katlıyoruz. Şu şekilde ipimiz bakın orta kısmında. Şimdi bu ipimi dikiş yapabilmek için şöyle şu kenar noktasına kadar şu ilmek aralarından yürütüp bakın tek taraflı ilmek aralarından yürütüyorum. Kenar noktasına ulaşınca bu şekilde ikiye katlayıp birleştirmeye başlayacağız. Bakın bu şekilde getirdim. Şimdi ikiye katlıyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek karşılık noktasına battım ve bu şekilde birleştirdim.
Bir ilmek buradan alıyorum. Bir ilmek karşılık noktasına batıyorum ve birleştiriyorum. Şimdi aynı şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Bu açık kalan bölgeyi de dikip çantanın taban bölümünü ve duvar kısmını birleştirmiş olacağız. Bakın burayı birleştirip sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada artık şöyle bir tane düğümümü atıyorum. İpimi ilmek aralarından kesmeden önce şöyle yürüteceğim ki sökülme olmaması adına. İpimi yürüttüm. Burada artık kestim ve çantanın bir tarafını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi diğer tarafı da yine aynı şekilde şuradan ipimi sabitleyip aşağıya doğru dikişi tamamlayacağım. Aşağıya geldikten sonra yine taban bölümünü bakın şöyle ikiye katlayıp şu açık kalan kısmı dikip çantamızı komple tamamlıyoruz. Gösterdiğim şekilde dikişleri de tamamladım. Şimdi çantamı artık düz yüzüne çeviriyorum. Dikişlerimiz iç yüzünde kaldı. Şöyle çantamı dış yüzüne çevirip düzeltiyorum. Bakın bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi çantamın askısına geçmeden önce bakın şu yan kenar bölümünü şurayı çakmakla yakıp yapıştıracağım. O yüzden ona gözünüz takılmasın. Şöyle ikiye katladım. Şu yan kenarı da şöyle ikiye katlıyoruz. Kapak bölümümüz bu şekilde. Şöyle halkalar kullanacağım. Çanta aparatı. Bakın bunları tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Şöyle yaylı oluyor. Bunları buraya yerleştireceğim. Şimdi askımızı örmeye başlayalım. Çantamı kenara aldım. Şimdi askı için yuvarlak bir askı yapacağım ben. İpimizi parmağımıza doladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Birinci zincirin içerisine geriye döndüm. Şöyle halkamı kapatıyorum. Şimdi sık iğne halinde öreceğiz. Yandaki zincirin içerisine battım. Bir sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Bakın yandakinin tepesine batıyorum. Bir tane sık iğnemi ördüm. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi döndükçe bu yuvarlak hal almaya başlayacak. Bakın. Her bir sık iğnenin tepesine bu şekilde batıyorum. Bakın döne döne sık iğnelerimi örüyorum. Bakın gitgide yuvarlak hal almaya başlıyor. Şöyle çevireceğim. Şöyle.
Şimdi örüyoruz. Bakın hemen yanına geçtim. Bir sık iğne. Yanına geçiyoruz. Bir tane sık iğne örüyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine battım. Bir tane sık iğne. Yanına geçtim. Bir sık iğne. Şöyle çeviriyorum. Yandaki sık iğnenin tepesine bir tane sık iğnemi ördüm. Şu kısa kalan ipimi de aradan yürütmek için şöyle iç kısmına atacağım. Şimdi devam ediyorum. Her bir sık iğnenin tepesine yine birer defa batıyoruz. Ve bu şekilde sık iğnemizi örüp çantamızın askısını istediğimiz boyuta gelene kadar örüp tamamlayacağız. Burada artık kendi zevkinize kalmış. Küçük yapabilirsiniz, uzun yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi askımı da tamamlayıp çantama sabitleyeceğim. Çantamın askısını gösterdiğim şekilde örüp tamamladım. Hatta bir tarafını sabitledim. Diğer tarafı birlikte sabitlemeden önce şöyle santim ölçüsü olarak vermek istiyorum. Tabii yine siz kendi zevkinize göre de ayarlamalar yapabilirsiniz askı konusunda. Uzunluk. Bakın şöyle baktığımızda 59 santim uzunluğunda bir boy örmüş oldum. Benim için yeterli geldi. Bitirmeyi de şöyle göstermek istiyorum askımın. En son yine sık iğnemi yaptıktan sonra bitirmek istediğim sık iğnenin şu tepe noktasına batıp şöyle ipimi kaydırıp tekrar tığımdaki ipten çıkartıp bir tane de zincirimi çektim. Bu kısa kalan ipimi de şöyle içeriye doğru tığımın yardımıyla çekip şöyle tekrardan aralardan çekiyorum bunu. Şimdi bir tarafı sabitledim. Bakın şöyle göstereyim. Şu iç kısmını da göstereyim. Bakın şöyle katlayıp yaptım. Ağız kısmını da bu arada çıt çıtımı da diktim. Şöyle askımı düzeltiyorum. Askıyı düzelttikten sonra şu kancamı bakın şöyle açtım. İlmek aralarından şöyle yerleştirdim. Daha sonrasında bakın buraya zaten ikiye katlamıştık şu noktayı. Şimdi buradan yerleştireceğim. Şöyle kancamı açıyorum. Şu ilmek tepelerine batıyorum. Daha sonrasında bakın şuraya battım.
Buradan arkadaki parçaya da batıyorum. Tekrar şuraya da batıp bakın şöyle bir görüntü. İçeriye doğru katladık. Bakın çantanın önü, yan kenarları ve arka tarafı da bu şekilde ikiye katlayıp yapmış oldum. Bu zaten çıt çıtı birçok kez dikişini gösterdim. Bakın şöyle yuvaları var. Hayalet iple kenarlarından dikişi yaptım ve çıt çıtımı da tamamlamış oldum. İç kısmını astarlama yapmadım. Dilerseniz yapabilirsiniz ama gerek yok bu çanta modeli için. Evet, çantamın yapılışı bu şekildeydi. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.